Merhaba hanımlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videomuzda boyanın yapım aşamasını anlatacağım. Bir hanım arkadaşımız yapmış, birçok kişi de istemiş, yakın çekimini ve yapımının anlatımını istemiş ama para kazandığı için vermek istemediğini söylemiş, kendisi yaptığını söylemiş. Birçok arkadaşımız boyanın yapım aşamasını istedi. Herkes bu dünyada kısmetini yer, kısmetinden fazlasını yiyemez arkadaşlar. O yüzden kalbimizi karartmayalım, yardımcı olalım böyle isteklerde. Kısmetinden başkasını mutlaka alamazsınız hanımlar. O yüzden lütfen kalbinizi karartmayın diyorum. 3 günlük dünya. Şimdi ben de bu isteyen arkadaşlarım için yapımını, işimiz bu arkadaşlar. Yapımını anlatıyoruz. Bazen bu konuda tepki de alıyoruz ama yapacak bir şey yok. Yazmamızın tığ battısını yapalım hanımlar. Birinci sıramızda yazmamızın tığ battısını yapalım. İkinci sıramızda şimdi tığ battısına ipimizi sabitleyerek başlıyorum. 2 zincir çekiyorum. Başına bir kez dolayıp diğer tığ battısına giriyorum. 2 2 alıyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Bu aradan iki trabzan arasından batıp pimpirik yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Diğer tığ battıma batıp kapatıyorum. Vereceğimiz arayı bununla yapıyoruz. 2 zincir çekiyorum. Başına bir kez dolayıp diğer tığ battısına giriyorum. 2 2 alıyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Aradan batıp kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. Yanındaki tığ battıya sık iğne ile sabitliyorum. 2 zincir. Diğer yandaki tığ battıya girdim. 2 2 aldım. 1 2 3 4 zincir. Aradan battım, kapadım. 2 zincir çekiyorum yine. Pardon, çıktı. Aradan kapadık. 2 zincir çektim. Diğer tığ battıma battım, kapadım. Bakın. Vereceğimiz arayı bunu yaparak, bu çimeni yaparak sağlıyoruz hanımlar. Sonra yuvasını kuracağız. Evet hanımlar, vereceğimiz arayı bu çimenle yaptıktan sonra şimdi modeli kurmak için 2 zincir çekelim. Diğer tığ battısına batıp kapatalım. 2 zincir çekelim. Bir diğer tığ battısına batıp kapatalım. 2 zincir çekelim. Bir diğer tığ battısına batıp kapatalım. 3 kez 2 zincir çekip tığ battısına battım, kapadım. 1 2 3 4 5 ve 6 zincir çektim, döndüm.
İkinci yuvama bakın. İkinci yuvama 6 zincirimi kapatıyorum. Dönüyorum. Elde etmiş olduğum yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 16, ben şu boyutlar size kalmış hanımlar. Ben bu yaprağın çiçeklerinin saplarının boyutunu 16 zincir çekerek elde ettim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yuvama battım, kapattım. Bu birinci çiçek sapımız. Bunun gibi 4 kez yapıyoruz. Toplamda 4 tane olacak şekilde yapıyoruz. 16 zincir çekip. Bu ikinci çiçek sapımız. Bu üçüncü çiçeğimizin sapı. Bu da dördüncü çiçeğimizin sap kısmı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 16 zincir çekip 4 kez yuva oluşturdum buraya. Şimdi bir sık iğnesi yapıp şuradaki bakın yerime geçiyorum bir sık iğnesiyle 2 zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battısına batıp kapatıyorum. Şimdi 2 zincir çektim. Başına bir kez doladım. Diğer tığ battısına girdim. 2 2 aldım. 1 2 3 4 zincir çektim. Aradan batıp kapatıp pimpirini yaptım. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıya kapattım. 2 zincir. Başına bir kez doladım. Diğer tığ battıya girdim. 2 2 aldım.
1, 2, 3, 4 zincir aradan batıp kapadım. 2 zincir, bir diğer tığ batısına battım. Çimeni yapmaya devam ediyoruz hanımlar. İstediğiniz arayı verdikten sonra yine bu gövdesini hazırlayacaksınız. Evet hanımlar, ikinci renk ipimi aldım. Oyamı tersini çevirdim. Bu yuvamızın, ilk yuvamızın şöyle sabitleyelim. İlk yuvamıza girdim. Sık iğne ile kapadım. İpimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıp kapatıyorum. 1, 2 zincir çekip diğer yuvaya geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıp kapatıyorum. 2 zincir çekip bir diğer yuvaya geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvaya battım ve kapadım. 2 zincir çektim. Bir diğer yuvaya geçtim. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıp kapatıyorum. İşte hanımlar böyle. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekip dönelim. Düz yüzümüzü döndük. Şimdi bu kısmı yapacağız arkadaşlar. 4 zincirimi bakın buraya yuvaya hazırlamıştık. 4 zincir çekip oraya girdim, kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvaya kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvaya kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvaya kapadım. Bu işlemi 2, 4, 5 kez yapıyoruz. 4 zincir çekip batıyoruz 5 kez. Bakın. 2 zincir çekiyorum bakın. Şu araya, köprümüze araya kapatıyorum. Tekrar 2 zincir çekip şimdi buradaki yuvaya geçiş yapıyorum bakın. Kapatıyorum. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çekip batıp kapatıyorum. 5 kez yine 1, 2, 3, 4 zincir batıp kapatalım. 1, 2, 3, 4 zincir batıp kapatalım. Yine 5 kez 4 zincir çekip kapatıyoruz. 4 zincir kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir kapadım. 1, 2 zincir çekiyorum bakın. Şu aradaki çubuğa kapatıyorum.
Aynı işlemle buradaki iki yuvamızı da 4 zincir çekip 5 kez batıp kapatıyoruz bu yuvamıza da. Sonra 2 zincir çekip şu aradaki zincire batıyoruz. Tekrar 2 zincir çekip yuvaya girip aynı işlemle burayı da dolduruyoruz. Üst kısmını tamamlıyoruz. Evet hanımlar, ilk iki yuvadaki gibi aynı işlemle 4 yuvamızdaki yuvaları da doldurduk. Bir zincir çekiyorum. Burada ipimi kesiyorum. Üst kısmı böyle hanımlar. Evet hanımlar, şu alt kısmı mavi yapmıştık. Ben son mavimi burada kullandım, bitti. O yüzden sarıyla göstereceğim. Hem de açık renk, rahat anlatım olabilir. Evet hanımlar, bu mavi kısmının burasına geldik sıra. Benim o renk mavim bitti. Sonuncuyu o motifte kullandım. Sarı renkle göstereceğim. Sizler renklerini zaten uygun şekilde ayarlarsınız tülbentinizin içine bulunan renkleri. Şimdi hanımlar bakın, burası böyle düz yüzümüz. Şu kenardaki zincirden, yuvadan, bakın ilk çiçeğimizin ilk yuvası var ya hanımlar, bakın buradan girip ipimi sabitliyorum. Düz yüzümüzden 1 2 3 4 zincir çekip tekrar aynı noktaya batıp kapatıp bir yuva elde ediyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum bakın. Şimdi buraya, bu ortadaki yuvanın bakın buraya geliyorum. Sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim hanımlar. Onun yanındaki yere sabitliyorum. Hemen yanındaki. Sonra 1 2 3 zincir çekiyorum. Bakın. Bu kenar yaprağına geliyorum. Buradaki zincire. Oraya 3 zincirimi sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir çekip aynı yere batıp kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir çekip bu sefer şöyle alıyoruz elimize, bakın. 4 zincirimi bu ilk yuvama giriyorum. Kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Yuvama girip kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir çekip yuvama girip kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir, yuvama girdim, kapadım. 4 oldu pimpiriğim.
5 kez 4 zincir çekip batıp kapatıyoruz hanımlar. Bu 5. 4 zincirim battım, kapattım. Şimdi bakın. Araya 2 zincir çekmiştik ya hanımlar. Geçiş yaparken. Oraya 1 2 sık iğnesi yaptım. Şimdi bu ortadaki yuvama geçtim. Bakın buraya İpimi bir sık iğnesiyle girdim. 1 2 3 4 zincir çektim. Aynı yere battım. 1 2 3 4 zincir çektim. Aynı yere battım. 1 2 3 4 aynı yere batıyorum. 1 2 3 4 aynı yere batıyorum. 5 kez yine 1 2 3 4 aynı yere batıyorum. 5 kez batıyoruz hanımlar. Şimdi bu aradaki iki zincirli yerdeyim. Bir sık iğnesi, iki sık iğnesi. Buradaki 4 zincirli yuvama geçiş yapıyorum bakın. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Aynı yuvama batıp kapatıyorum. Yine 4 zincir aynı yuvaya battım, kapattım. Aynı yuvaya batıyorum. Yine 5 kez 4 zincir çekip batacağız hanımlar. 4 oldu. 1 2 3 4. Bu da 5. hanımlar. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şöyle düzeltirsek tam anlamıyla anlaşılacak arkadaşlar. İşte arkadaşlar. Oyamızın yapım aşaması böyleydi. İnşallah anlatabilmişimdir. Bakın. Evet hanımlar, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.